Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, iki fonksiyonun denklemi verilen ya da grafiği verilen iki fonksiyonun ortak noktalarını bulmaya dair e, bir iki soru çözümü yapmaya çalışacağım sizler için. Burada grafikler üzerinden sorulanlara bakalım. Aslında çok sıkıntılı değil, çoğunuzun da bildiği bir şeydir ama görmemiş olan arkadaşlarımız varsa onlar faydalansın diye bu soruları çözelim arkadaşlar. Normalde bize verilen iki fonksiyonun ortak noktalarını bulmak için biz ne yapıyorduk arkadaşlar? İki fonksiyonu birbirine eşitliyorduk. Eğer bunu grafik üzerinde sorarsa ne yapmamız gerekir? Ee, diyelim ki elimizde şöyle bir fx eğrisi olsun arkadaşlar. Bir de şöyle bir gx eğrisi olsun. Aslında biz bu iki denklemi birbirine eşitlersek e, yaptığımız bu ortak çözümden bulacağımız kökler bize işte şuradaki bir, iki, üç noktayı vermiş olacaktır. E, demek ki grafik üzerinden yorumlarken de şöyle diyebiliriz. E, iki grafiğin kesim noktaları aslında e, verilen iki eğrinin e, birbiriyle olan ortak noktalarını bize verecektir diyebiliriz. Burada demiş ki fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx eşittir fx eksi iki denkleminin kaç farklı kökü vardır diye sormuş. Öncelikle fx eksi ikiyi bir çizmeye çalışalım. Fx verildiğinde fx eksi iki fx'in iki birim sağa ötelenmiş haliydi. Yani biz buradaki grafiği iki birim sağa öteleyerek şurada eksi dörtten değil de eksi ikiden geçecek şekilde çizersek elde ettiğimiz grafik aslında arkadaşlar bizim fx eksi ikimiz olacaktır. Şimdi sanki bunu bir fx fonksiyonu, bunu da bir gx fonksiyonu gibi düşünürsek aslında fx eşittir gx bize sorulmuş. En başta söylediğim gibi fx eşittir gx'i çözmek demek aslında iki grafiğin aynı anda geçtiği noktaları bulmak demektir. Grafik üzerinden bakarsak kesiştikleri noktaları bulmak demektir demiştik arkadaşlar. Burada bakın kaç farklı noktada kesişmiş bunlar? bir ve iki. Demek ki burada fx eşittir fx eksi iki denklemini sağlayan iki farklı kökün olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunların denklemleri verilseydi oradan da çözseydik elde edeceğimiz denklemden iki farklı kökün geleceğini söylemiş olurduk. Yani doğru cevabımızın C olması gerekir. Şimdi buna benzer bir sorumuz daha var. Onu da çözerek pekiştirmeye çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine benzer mantıkta bu sefer acilden güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre e, fx eksi iki eşittir gx, fx artı iki eşittir gx, fx artı bir artı bir eşittir gx öncüllerinde verilen denklemlerin hangilerinin birbirinden farklı üç reel kökü vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen şuradaki fx eksi ikiyi bir düzenleyelim. İşte dediğim gibi mantık burada. Bunlar kaç noktada kesişir bunu soruyor aslında bize. Bunları böyle grafik olarak vermeyip denklem olarak verseydi ve fx eksi iki eşittir gx'i bize sorsaydı denklemleri birbirine eşitleyecektik. Aynı mantıkla burada da o zaman kesim noktalarını bulmaya çalışacağız. Bizi aynı noktaya götürecektir diye düşünebiliriz. Mesela bakın grafiklerimiz böyle olsun. Sadece gx ve fx olsun. Fx'in şöyle gittiğini unutmayalım. Gx'in böyle devam ettiğini. E yani normalde bize burada fx eşittir gx'i sormuş olsaydı arkadaşlar. Gx zaten sabit fonksiyon. Fx'in şöyle gittiğini bildiğimiz için E, aslında e, bir şurada bir de şurada olmak üzere iki farklı noktada kesişeceklerini söyleyebilirdik. E, fx eşittir gx demiş olsaydı. Şimdi bize bunu sormamış, başka şeyler sormuş. Onları bir yapmaya çalışalım. Örneğin ne demiş bize? Fx eksi iki demiş. Fx eksi ikide ne yapıyorduk arkadaşlar? Fonksiyonumuzu iki birim sağa ötelemiş oluyorduk. E zaten bu gx sabit fonksiyon. Biz fx'i iki birim sağa da ötelesek, yani şuradan şöyle gelse, böyle inse, buradan böyle gitse, buradaki de şöyle gitmiş olsa, yine gx'i bir burada, bir de şu ileride olmak üzere arkadaşlar iki noktada kesecektir. Üçüncü bir nokta gelmemiş olacaktır. Bizden üç kök olmasını istemiş. Demek ki birinci denklemin iki tane ortak kökünün geleceğini, yani şu denklemi çözdüğümüzde iki farklı kök bulacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Bizden üç istediği için bunun olmayacağını söyleyebiliriz. Şimdi bunu bir silelim. B şıkkını yapmaya çalışalım arkadaşlar. B şıkkında ne demiş peki? Fx artı iki demiş. Eşittir gx. Gx yine sabit duruyor. Fx'i iki birim ne yapıyoruz? Yukarı öteliyoruz. Fx'i iki birim yukarı ötelediğimizde şu iki dışarıda olduğu için iki birim yukarı öteliyoruz. Şuradaki üç olan noktamız burada kaça gelmiş olacak? beşe gelmiş olacak. Şurası eksi üç virgül sıfır noktası. iki birim yukarı ötelendiği için arkadaşlar nereye gelmiş olacak aslında? Eksi üç virgül ikiye gelmiş olacak. Buradan şu şekilde gidecek. üç tam beşe geldi. Şurası bir virgül sıfırdı. Bu yukarı ötelenecek. bir virgül ikiye gelmiş olacak arkadaşlar. Şöyle gelecek. Sonrası yine zaten şöyle devam edecek. Buradan da şöyle bir devam etme olacak. Şu noktamız ne olacak yalnız? Eksi üç virgül iki. Şu noktamız bir virgül iki. Bakın ötelemeyi yaptığımız zaman bir kök burada, bir kök burada, bir kök de tam şurada elde etmiş olduk arkadaşlar. E, çünkü burada da sıfır verdiğimizde f'te beş çıkmış oldu. Çünkü sıfır verince üç geliyordu. iki ekleyince beş yapmış olduk. Şunu yeni bir fonksiyonmuş gibi düşündük arkadaşlar. Zaten g her yerde beşe eşit. Bir kök buradan, bir kök buradan. Üçüncü kökü de buradan eklemiş olduk. Dolayısıyla buradan üç kökün geleceğini söyleyebiliriz. İkinci ifade bizim durumumuzu sağlamış olur. Şimdi bunu bir silelim. Bir de e, üçüncüye bakalım. Üçüncüde ne yapabiliriz? Üçüncüde fx artı bir artı bir demiş. Öncelikle fx artı bir dediğimizde fonksiyonumuzu bir birim sola ötelemiş oluyoruz. Bir birim sola öteledikten sonra da bir birim yukarı öteleyeceğiz. Şurada bakın artı iki olduğu için iki birim yukarı ötelemiştik. E, bir birim sola öteledikten sonra bir birim yukarı, yukarı öteleyeceğiz. Yani şuraya geldik. Normalde şuradan şöyle yapacağımız halde şöyle e, şöyle gelmiş olacağız. Şuradan şöyle, öyle değil mi? E, özür dilerim. Bir daha çizeyim şunu. Aslında burada yeni bir kök gelmeyeceğini anlayabiliriz. Önce şöyle yapalım. Bir birim yukarı ötelemiş olalım. Sonra bir birim şöyle sola ötelemiş olalım. Fonksiyonumuz şöyle gelecek. Şuradan şöyle yapacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Buradan bir birim sola ve yukarı ötelediğimiz için şöyle gelecek. Bundan sonra tekrar şöyle gitmiş olacak. Yani aslında az önce üçüncü kökü getiren şuradaki iki birimlik ötelemeydi. Çünkü üç ile beş arasında iki fark vardı. Burada yine şu noktayı yukarıya taşıyamamış olacağız. Çünkü yukarıya doğru olan ötelememizi bir birim yapmış olduk.
Dolayısıyla yine şu ileride bir noktada kesmiş olacak arkadaşlar. Bir de şurada kesmiş olacak. İki farklı noktada kesişmiş olduklarını görüyoruz. Yani buradan da yine iki kök gelmiş olacak. Ama biz üç kök arıyorduk. Demek ki bu da istediğimiz durumu sağlamadı. Dolayısıyla burada üç kök getiren tek eşitliğin ikinci ifadedeki eşitlik olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımızın yalnız iki olması gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.